Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gene Stumble Guys'tayız. Woohoo! Çark alacağım. Ücretsiz. Hayır. Neyse arkadaşlar. 121 oldu. Arkadaşlar ben biraz daha elmas kaçınca bunu açacağım. Neyse. Bugün 2-3 maç yapacağız. Maç açılana kadar bekleyelim yoksa durduralım. Açıldı zaten. Jungle Roll. Ballerito Bandito. Arkadaşlar neden Ballerito Bandito dediğimi bilmiyorum. Öyle diyesim geldi. İçimden geldi. Arkadaşlar bakın dünyayı sırtında taşıyor. Super Slide. Hayır. Ha. Hop.
Hayır, nasıl eğlendim? Arkadaşlar bir maçta şey atacağım. Özel oyun atacağım. Sonra da videoyu kapatacağım. Neden bu kadar kısa olduğunu bilmiyorum. İşte yaptığımı seviniyorum. Zaten kaç kişi bana, zaten çok az kişi beni takip ediyor. Şekil. Ya. Hı, sonunda. Hadi arkadaşlar, Night Dash oynayacağım. Bu da iki kişilik Block Dash gibi. Ama zemini göremiyorsun. Tek şeyi bu. O yüzden de nerede zemin bittiğini ben buradan troll atayım falan filan yapamıyorsun. Yani ben tam ucunda durmaya çalışsam direkt bak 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 bak. Zemini ben şu an görebiliyorum. Bakın. Bekle şu an göstereyim. Hayır. Nasıl? Bunu saymam ben. Bir tane daha maç atacağım. Çok kısa oldu bu. Herkes kızar yorumlarda bana. Zaten kim beni takip ediyor? Neyse. 1,5 litrelik suyumdan su içeyim. Çok şükür ya. Arkadaşlar bu iki kişilik ama ana ekranında 3 kişi var. Neden? Bakın. Ben şuraya göstereyim bari. Bakın burası sınır. Şu an tam durduğum yer sınır.
Ya. Neyse. Çık. Bekle, bundan inşallah elmas çıkar. 2 yazdı. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.